Evet, merhaba arkadaşlar yeniden. Şu an görüntüde bir problem yok diye düşünüyorum. Net görüyorsunuz değil mi? Tamam, az evvel bir galiba bağlantıyla ilgili problem oldu. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Bazılarınız görüntüyü net göremediğini söyledi. O yüzden yeniden başlattım yayını. Şu an görüyorsunuz net bir şekilde. Okey, tamam. Haydi bakalım o zaman. Yorumları kapatıyorum ve hemen sorularımızı çözmeye başlıyoruz arkadaşlar. Öğrenme psikolojisine ilişkin deneme sınavımızın ilk sorusu şöyle diyor ki arkadaşlar. Üniversiteye giriş sınavına hazırlanan Ali çözdüğü her testten sonra o testteki soruların çözümlerine bakıp yanlış cevapladığı sorularla ilgili konulara yeniden göz atmaktadır. Böylelikle zamanla daha az hata yapmaya başladığını fark eden Ali bu şekilde çalışmayı sürdürmektedir. Bu durumda Ali'nin öğrenmeyi etkileyen aşağıdaki faktörlerden hangisinden yararlandığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın, öğrenmeyi etkileyen öğrenme stratejisinden kaynaklı faktörlerden birisi geri bildirim, yani dönüttür arkadaşlar ki geri bildirim neyi ifade eder? Organizmanın davranışlarının sonuçları hakkında bilgi sahibi olmasını ifade eder. Organizma yaptığı davranışın sonuçları hakkında bilgi edinirse daha etkili, daha sağlam öğrenmeler gerçekleştirir. Neden? Çünkü geri bildirim eksikleri, hataları görmeyi sağlar ve bunları gidererek daha etkili öğrenmeler gerçekleştirmek adına bir fırsat sunar organizmaya. Burada da bakın arkadaşlar ne yapmış Ali? Testteki soruların çözümlerine bakıp yanlış cevapladığı sorularla ilgili konulara yeniden göz atmış. O zaman davranışının sonuçları hakkında bilgi edinmiş ve bu doğrultuda kendini düzenlemiş mi? Evet. O zaman Ali'nin biz geri bildirimin öğrenme üzerindeki etkisinden yararlandığını söylersek doğru olur mu? Kesinlikle olur arkadaşlar. Bakın zaten olumlu aktarma bir şeyi öğrenmiş olmanın başka bir şeyi daha kolay öğrenmeyi sağlamasıydı. Anlamsal çağrışım, öğreneceğiniz bilgilerin başka bilgilerle çağrışım oluşturması öğrenmeyi olumlu etkiler kolaylaştırır diyorduk, bunu anlatıyor. Algısal ayırt edilebilirlik arkadaşlar neydi? Öğrenilecek bilgilerin çevresindeki diğer unsurlardan bağımsız şekilde algılanmasının öğrenme üzerindeki etkisiydi bu. Kavramsal gruplama ise öğrenilecek bilgilerin Karma karışık ele alınmak yerine belli özelliklerine göre gruplanarak, kategorize edilerek ele alınmasının öğrenme üzerinde yarattığı olumlu etkiye işaret ediyordu. Burada Ali hatalarını görüp bunlarla ilgili çalışmalar yaparak düzeltmiş kendini. Dolayısıyla da bu durumda onun geri bildirimden yararlandığını söylememiz mümkün. Doğru cevabımız ilk sorumuzda C seçeneği oldu arkadaşlar. İkinci sorumuz şöyle diyor ki: köpeğini bir gösteriye hazırlayan Akın onun uzağa fırlattığı bir topu yakalayarak yolunun üzerindeki engellerin hepsini aşarak kendisine getirmesini istemektedir. Bu amaçla köpeği önce topu yakaladığında, daha sonra da sırasıyla bütün engelleri tek tek aştığında ona köpek maması vererek bir hafta içinde amacına ulaşmayı başarır. Bu durumda Akın'ın köpeğini gösteriye hazırlarken aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullandığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Bakın, bir davranışın organizmaya küçük parçalar halinde yavaş yavaş öğretilme süreci genel olarak kademeli yaklaşmaya işaret ediyordu. Ve kademeli yaklaşma sürecinde de pratikte iki tane uygulamadan söz ediyorduk. Birisi biçimlendirme, öteki de zincirlemeydi. Biçimlendirme hedef davranışa ilişkin belli basamaklar belirleyip bunlar geçildikçe pekiştirme yapılarak davranışın organizmaya öğretilmesi. Zincirleme ise arkadaşlar hedef davranışa ilişkin alt basamaklar belirleyip bu basamakların hepsi mutlaka sırayla geçildiğinde pekiştirme yapılarak davranışın organizmaya öğretilmesini anlatıyordu. Bakın burada ne yapmış? Köpeği önce topu yakaladığında, daha sonra sırayla bütün engelleri tek tek aştığında köpeği pekiştirerek ona söz konusu davranışı öğretmiş. O zaman bir hedef davranışa ilişkin alt basamaklar var burada ve bu basamakların hepsi sırayla geçildiğinde organizma pekiştiriliyorsa bu işleme biz zincirleme diyoruz arkadaşlar. Burada da bakın Akın'ın köpeğine söz konusu davranışı öğretirken zincirleme yöntemini kullandığını söylememiz mümkündür. Doğru cevabımız D seçeneği olmalı. Şimdi zıt tepki arkadaşlar kötü alışkanlıkları yok etme yöntemlerinden birisiydi. Guthrie'nin bahsettiği <clears throat> zıt tepki yönteminde bir kere organizmaya bir şey öğretmezsiniz. Var olan bir kötü alışkanlığı ortadan kaldırırsınız. Eşik yöntemi de buna yönelikti. Eşik yöntemi de değil mi? Kötü alışkanlıkları yok etme sürecinde yararlandığımız bir yöntem. Yavaş yavaş bir alışkanlığı ortadan kaldırma işiydi. Bakın lütfen şuna dikkat edin. Bu eşik yöntemini bazen bu biçimlendirmeyle, zincirlemeyle, kademeli yaklaşmayla karıştıranlarınız oluyor.
O zaman bunları hiç anlamamış oluyorsunuz. Bunları karıştıranlar bu mevzuların hepsini baştan çalışacak arkadaşım. Bir kere eşik yöntemi, kademeli yaklaşma, biçimlendirme ve zincirlemenin tersi bir şey arkadaşlar. Eşik yöntemi bir şeyi ortadan kaldırırken yararlandığınız bir şey. İşte kademeli yaklaşma, biçimlendirme, zincirleme bir şeyi öğretirken kullandığımız teknikler. Yani bunlarda benzer olan tek şey yavaş yavaş iş görüyor olmak. Ama birbirine zıt süreçler söz konusu. Birinde kötü bir alışkanlığı ortadan kaldırıyorsun. Ötekinde organizmaya bir şey öğretiyorsun. Lütfen bunlara biraz dikkat edin. Olumsuz pekiştirme neydi peki? Olumsuz pekiştirme arkadaşlar bir davranışın ardından organizma açısından istenmedik bir uyarıcının ortadan çıkmasına bağlı olarak o davranışın sürdürülmesiydi. Simgesel pekiştirme ise organizmanın pekiştireç elde edebilmesi için belli sayıda simgeyi biriktirmesi esasına dayanan pekiştirme uygulamasıydı. Burada köpeğe yavaş yavaş adım adım bir davranışın öğretilmesi söz konusu. Bu tür öğrenme sürecinde zincirleme yönteminin geçerli olduğunu söylememiz mümkün dedik arkadaşlar. Üçüncü sorumuz gelsin bakalım, diyor ki Guthrie'nin öğrenme psikolojisi alandaki görüşleri göz önüne alındığında odasının duvarlarını boya kalemleriyle karalayan bir çocuğun bu davranışını ortadan kaldırmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur? Guthrie'ye göre kötü bir alışkanlığın olumsuz bir davranış kalıbının ortadan kaldırılması sürecinde eşik, bıktırma ve zıt tepki gibi yöntemler öneriliyordu, değil mi? Eşik yönteminde yavaş yavaş ortadan kaldırıyorduk bu kötü davranışı. Bıktırma yönteminde arkadaşlar kötü davranışa istenmedik davranışa yol açan uyarıcıyı organizmaya bıkıncaya kadar sunarak bu davranışın ortadan kaldırılması söz konusu oluyordu. Zıt tepki yönteminde ise kötü alışkanlığa istenmedik davranışa yol açan uyarıcıyı onunla rekabet edebilecek başka bir uyarıcıyla birlikte sunarak söz konusu alışkanlığı davranışı yok ediyorduk. Dolayısıyla Guthrie'nin görüşlerinden bahsediliyorsa biz şunlara uygun bir şey arayacağız. Bakalım. Çocuğu sertçe azarlamak Guthrie'nin söylemlerine uygun bir şey mi? Değil. Çok sevdiği tabletle oyun oynamasına müsaade etmemek. Bu da değil. Bak bunlar hep ceza. Değil mi? Uzunca bir süre duvarları karalamasını sağlamak. Şu bir dursun bakalım. Bu dursun. Bu davranışın zamanla ortadan kalkacağını düşünerek tepkisiz kalmak. Bu da değil. Boya kalemlerini aldığında eline vurmak. Bu da değil arkadaşlar. Bakın Guthrie'ye uygun olan ne var burada? Uzunca bir süre duvarları karalamasını sağlarsanız bu bıktırma yönteminin kullanıldığına işaret eder mi? Eder. Guthrie'ye uygun mudur? Uygundur. Guthrie'nin zaten 3 tane yöntemi var. Bıktırma, eşik ve zıt tepki. Dolayısıyla biz Guthrie'nin görüşlerine uygun bir şey arıyorsak bunlara bağlantılı bir şey arayacağız. Verilen seçeneklerde de şu C seçeneği bıktırma yöntemini işaret etmiş. Dolayısıyla bu Guthrie'nin görüşlerine uygundur.
Doğru cevabımız bu nedenle C seçeneğidir elbette arkadaşlar. Dördüncü sorumuz şöyleymiş. Diyor ki Erkan öğretmen öğrencilerinden Selim'in teneffüste arkadaşlarından birine yaptığı el şakası nedeniyle arkadaşının kafasını sıraya çarpıp yaralanmasına yol açtığını görür. Bunun üzerine bir sonraki derste Selim'i yanına çağırarak ona çok severek yaptığı kütüphane sorumluluğu görevini kendisinden aldığını söyler. Öğretmenin bu uygulaması davranışçı kuramda ele alınan aşağıdaki süreçlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor arkadaşlar. Bakın bir davranışın ardından organizma açısından istendik bir şeyin ortadan kaldırılması ikinci tür cezaya işaret eder. Burada da Selim'in bak arkadaşına kötü davranmış, kötü davranma davranışının ardından Selim'in çok severek yaptığı kütüphane sorumluluğu elinden alınmış mı? Alınmış. O zaman Selim'in yaptığı davranışın ardından onun açısından istendik bir şey, kütüphane sorumluluğu elinden alınıyorsa davranışın ardından birey açısından istendik bir uyarıcının ortamdan çıkarılmasına ikinci tür ceza denir. Burada da öğretmenin yaptığı uygulama kesinlikle buna örnektir arkadaşlar. Bakın kademeli yaklaşma, yavaş yavaş bir şeyleri öğretme işiydi az evvel söyledim. Olumsuz pekiştirme bir kere davranışın devam etmesini sağlayacak bir şeydir. İstenmedik bir uyarıcı ortadan kalkar. Buna bağlı olarak davranış devam eder. Premack ilkesi çok tercih edilen bir davranışı ödül haline getirerek az tercih edilen davranışı organizmaya yaptırma işiydi. Karşıt koşullama ise klasik koşullanma ile kazanılmış bir tepkinin ikinci bir koşullanma süreciyle tersine çevrilmesini anlatıyordu. Burada öğretmen Selim'in sevdiği bir şeyi onun elinden alıyor. Yani onu istediği bir şeyden mahrum bırakıyor. Dolayısıyla buna biz ikinci tür ceza diyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz şöyle diyor. Annesinin sobanın üzerinde pişirdiği kestanelerden almak isterken elini yakan ve büyük bir acı duyan bir çocuğun o günden sonra sobayı gördüğünde bile tedirgin olması aşağıdaki öğrenme süreçlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bakın lütfen dikkat. Organizmanın önceleri tepki göstermediği bir uyarıcı karşısında onunla geçirdiği bir yaşantıdan sonra tepki göstermeye başlamasına klasik veya tepkisel koşullanma denir. Tepkisel koşullanmada önceleri organizmada tepki yaratmayan bir uyarıcı belli bir yaşantıdan sonra tepki yaratmaya başlar. Bakın burada başlangıçta soba çocukta tedirginlik bir tepki yaratıyor mu? Yok. Bak sobaya karşı başta bir tepki yok. Böyle olumsuz bir tepki yok. Ama elini yaktığında duyduğu acı çocukta doğal olarak bir tedirginliğe yol açıyor mu? Açıyor. Bakın ne oluyor arkadaşlar? Sobayla acı eşleşiyor. Sobayla acı eşleşiyor ve bir tedirginlik ortaya çıkıyor ve soba çocukta tedirginlik yaratmaya başlıyor.
O zaman lütfen dikkat. Başlangıçta arkadaşlar bakın, başlangıçta çocukta herhangi bir tepki yaratmayan soba belli bir yaşantıdan sonra, neresi o yaşantı şu? Eşleşme yeri. Belli bir yaşantıdan sonra çocukta tepki yaratmaya başlamış mı? Başlamış. O zaman biz bu sürece tepkisel yani klasik koşullanma deriz. Söz konusu durumda geçerli olan öğrenme sürecinin de tepkisel koşullanma olduğunu söylememiz doğru olur arkadaşlar. Kavrayarak öğrenme neydi? Kavrayarak öğrenme bir problemin belli bir düşünme sürecinden sonra problemi oluşturan unsurlar arasındaki bağlantıların fark edilmesine bağlı olarak birdenbire çözülmesiydi. Gizli öğrenme organizmanın herhangi bir çaba harcamadığı halde farkında olmadan gerçekleştirdiği öğrenmelerdi. Edimsel koşullanma bir davranışın kendi sonuçlarına göre şekillenmesi süreciydi. Yani yaptığınız davranış istendik sonuç verirse sürdürülür, istenmedik sonuç verirse sürdürülmez. Buna biz edimsel koşullanma diyorduk. Dolaylı sosyal öğrenme neydi peki? Bireyin başkalarının deneyimlerinden hareketle gerçekleştirdiği öğrenmeleri de sosyal öğrenme olarak nitelendiriyorduk. Burada arkadaşlar önceleri çocukta tepki yaratmayan soba acıyla eşleştikten sonra tedirginlik tepkisi yaratmaya başlamış. Dolayısıyla da bu durum bir tepkisel koşullanma örneğidir. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır diyoruz. Yıllardır kullandığı çamaşır makinesi bozulunca yeni bir makine almak zorunda kalan Zeki Hanım, eski makinesindeki ayarlara alışmış olduğundan yeni makinesinin ayarlarını öğrenmesi oldukça uzun sürmüştür. Zekiye Hanım'ın yaşadığı bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir diyor. Organizmanın bir şeyi öğrenmiş olması başka bir şeyi öğrenmesini zorlaştırıyorsa bu duruma olumsuz aktarma deniyor arkadaşlar. Olumsuz aktarma bir şey öğrendikten sonra başka bir şey öğrenmenin zor olmasına işaret ediyor. Burada da eski makineye dair öğrendiklerinden dolayı yeni makinenin ayarlarını öğrenmesi uzun sürmüş diyor mu? Sürmüş diyor. O zaman bakın eski öğrenmesi yeni öğrenmesini zorlaştırmış mı? Zorlaştırmış. Buna biz olumsuz aktarma diyeceğiz elbette ki. Arkadaşlar dikkat. Anlamsal çağrışım öğrenilecek bilgilerin başka bilgilerle çağrışım oluşturması öğrenmeyi olumlu etkiler, bunu anlatıyordu. Geriye ket vurma sonradan öğrendiğiniz bir bilgiden dolayı önceden öğrendiğiniz bir bilgiyi hatırlayamama durumuydu. Sonralık etkisi öğrendiğiniz bilgilerin son tarafını daha iyi hatırlamak. Algıda seçicilik ise Bireyin aynı anda karşılaştığı birçok uyarıcıdan bazılarını öncelikli olarak algılamasıydı arkadaşlar. Burada kadının eski makineye dair öğrendikleri yeni makineyle ilgili öğrenmelerini zorlaştırmış. Dolayısıyla da bu durum bir olumsuz aktarma örneğidir diyoruz. Öğrencilerinin sınıf kurallarına uygun davranma alışkanlığı kazanmalarını isteyen Şeyda öğretmen, öğrencileri sınıf kurallarına uygun davrandıklarında onları çeşitli şekillerde ödüllendirirken, sınıf kurallarına uymadıklarında öğrencilerini cezalandırmaktadır. Şeyda öğretmenin bu uygulaması, Thorndike'ın kuramında ele alınan aşağıdaki yasalardan hangisine aykırıdır demiş. Thorndike ne diyordu arkadaşlar? Öğrenme sürecinde pekiştirmenin yeri var, cezanın yeri yoktur. Bunu da hangi yasayla ifade ediyor? Etki yasasıyla, değil mi? Etki yasası neydi? Pekiştirilen davranışlar devam eder. Yani yaptığınız davranış istendik sonuç verirse daha sonraları da sürdürürsünüz. Bakın etki yasasına göre pekiştirme öğrenme sürecinde olacak, pekiştirme olacak ama ceza olmayacak. Pekiştirme etkili bir şey ama ceza etkili bir uygulama değil diyordu Thorndike. Bunu da etki yasasıyla ifade ediyor. Burada da bakın Şeyda öğretmenin yaptığı uygulamanın birinci kısmı güzel. Öğrencilerin ödüllendirmesi güzel. Ama ikinci kısım cezalandırmak etki yasasına aykırı bir şey. Çünkü etki yasasına göre pekiştirme yapacağız ama cezadan uzak duracağız diyorduk. Bu yüzden cevabımız kesinlikle C seçeneği oluyor. Bakın hazır bulunuşluk yasası neydi? Organizma davranışı yapacak hazır bulunuşluk düzeyinde ise ondan keyif alır. Aksi takdirde sıkıntı yaşar diyordu Thorndike bu yasada. Tekrar yasası ne kadar tekrar o kadar sağlam öğrenme, uyarıcı ve tepki bağı tekrarlarla güçlenir diyordu. Ait olma yasasından kastı neydi? Ait olma yasası da iki unsur arasında bir çağrışımın oluşabilmesi için bunların yakın olması yetmez. Niteliksel olarak birbirlerine ait olmaları gerekir diyordu Thorndike. Çağrışımsal geçiş ise klasik koşullanmanın Thorndike'daki karşılığı. Yani organizmada tepki yaratmayan bir uyarıcının tepki yaratan bir uyarıcıyla eşleşmesi sonucu tepki yaratır hale gelmesine çağrışımsal geçiş diyordu Thorndike. Burada öğretmenin çocuklara ceza vermesi etki yasasına aykırı davrandığını açıkça gösteriyor. Cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar. Gelsin bakalım 8. sorumuz ne diyor? Dünyaca ünlü bir futbolcu. Futbolu bıraktıktan sonra bir gazeteye verdiği röportajda kariyeri boyunca oynadığı tüm kulüplerin başkanlarını hatırlayıp hatırlamadığı sorulduğunda büyük ihtimalle hatırlayacağını söyler. Daha sonra başkanların isimlerini saymaya başlar ancak son yıllarda oynadığı kulüplerin başkanlarını hatırlarken öncekileri hatırlamakta zorlanır.
Futbolcunun bu durumu aşağıdaki süreçlerden hangisiyle açıklanır? İnsanların öğrendikleri şeylerin başını daha iyi hatırlaması öncelik, sonunu daha iyi hatırlama ise sonralık etkisi olarak nitelendirilir. Burada da ne diyor bakın arkadaşlar? Son yıllarda oynadığı kulüplerin başkanlarını hatırlarken öncekileri hatırlamakta zorlanır. O zaman sonradan öğrendiklerini daha iyi hatırlıyor mu bu kişi? Hatırlıyor. Buna biz sonralık etkisi diyeceğiz. Cevabımız D seçeneği olacak. Şimdi bakın. İleriye ket vurma nedir? Önceden öğrendiğiniz bir bilgiden dolayı sonradan öğrendiğiniz bir bilgiyi hatırlayamamaktır. Bastırma, insanın kendisini rahatsız eden, hoşlanmadığı, istemediği, duyguları, düşünceleri, yaşantıları bilinç dışına atıp unutmasıdır. Bozulma bir bilginin kullanılmamasına bağlı olarak hatırlanamamasıdır. Yanlış yerleştirme ise bir bilginin yanlış şemalaştırılması, yani yanlış öğrenilmesine bağlı olarak hatırlanamamasını anlatıyor arkadaşlar. Burada son tarafı daha iyi hatırladığını görüyoruz bu kişinin. Dolayısıyla da öğrendiği şeylerden son tarafı daha iyi hatırlamaya biz sonralık etkisi diyorduk. Futbolcunun durumu da kesinlikle bununla ilişkilendirilebilir. Cevabımız D seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz geliyor, diyor ki Ali Bey eşiyle sohbet ederken ona, hayatım artık çocuklarımız bizden etkilenecek yaşa geldiler. Bundan sonra tüm davranışlarımıza dikkat etmeli, onların yanında özenli davranmalıyız. Çünkü biz onlara ve başkalarına nasıl davranırsak onlar da bize, birbirlerine ve diğer insanlara karşı öyle davranacaktır der. Ali Bey'in bu sözleri aşağıdaki kuramlardan hangisinin öğrenme sürecine ilişkin söylemleriyle paralellik göstermektedir? Ali Bey ne diyor? Çocuğumuz ne görürse onu yapacak diyor. Doğru mu? Ne görürse onu yapacak. Bu hangi kuramın görüşü? Sosyal öğrenme kuramı Bandura'nın görüşü değil mi arkadaşlar? Öğrenme sürecinde model almanın etkisine vurgu yapan kuram hangisi? Bandura'nın sosyal öğrenme kuramı. Burada da adam karısına çocuklar artık bizi model alacak diyor değil mi? Ne görürse onu yapacaklar. Bu yüzden kendimize dikkat etmeliyiz diyor. Davranışlarımıza dikkat etmeliyiz diyor. Model almanın önemine vurgu yapıyorsa kesinlikle bu sözler sosyal öğrenme kuramının söylemleriyle paralellik gösteriyor demeliyiz. Cevabımız D seçeneği olmalı. Çünkü Ali Bey açık açık çocuklar bizi artık model alacak. Bu yüzden kendimize dikkat edeceğiz diyor. Bu da Bandura'nın sosyal öğrenme kuramıyla paralellik taşıyor arkadaşlar. Gitar çalmayı çok isteyen ve bu amaçla ders almaya da başlayan Musa, öğretmenin gösterdiği birkaç egzersizi yapmakta zorlanınca ne yaparsa yapsın gitar çalmayı öğrenemeyeceğine kanaat ederek bunun için çaba harcamayı bırakır.
Sosyal öğrenme kuramına göre bu durumdan hareketle Musa ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılması mümkündür? Bakın arkadaşlar, bakın güzel bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Şimdi soru kökünü okumadan önce şurayı okuduğunuzda bir aklınıza öğrenilmiş çaresizlik gelmiyorsa eğer öğrenmelerinizde sıkıntı vardır. Bak şurayı okuduğunda şu örneğe aklınıza bir öğrenilmiş çaresizlik kavramı gelecek bir kere. Buradaki kişi öğrenilmiş çaresizlik yaşıyor mu açıkça? Yaşıyor. Ama bize onu sormuyor. Ne diyor? Sosyal öğrenme kuramına göre bu durumdan hareketle Musa ile ilgili ne söylenebilir? Şimdi öğrenilmiş çaresizlik nedir? Belli bir süre çaba harcar ama istediğiniz sonuca ulaşamazsanız olmayacağını düşünür, pes eder, çaba harcamayı bırakırsınız. Değil mi? Budur öğrenilmiş çaresizlik. Şimdi bu sosyal öğrenme kuramında ne ile ilgili buna bakacağız aslında. Soruyu çözerken de bayağı bir örgütleme yapmanız gerekecek. Şimdi öngörü kapasitesi yüksektir. Öngörü kapasitesi bir davranışı yapmadan önce onu yaptığınızda olabilecekleri kestirmektir. Verilen durumla bir alakası var mı? Yok. Öz yeterlik algısı zayıftır. Öz yeterlik algısı bir davranışı başarabileceğimize yönelik inancımızdır. Bir insanın bir davranışı başarabileceğine yönelik inancına öz yeterlik algısı denir. Burada bak Musa birkaç egzersiz yapıp zorlanınca ben bunu öğrenemeyeceğim diyor, çaba harcamayı bırakıyor. O zaman bu adamın başarılı olacağına dair inancı zayıf dersek doğru olur mu? Olur, kesinlikle sosyal öğrenme açısından biz bunu söyleyebiliriz. Aradığımız cevabı bulduk. Dolaylı öğrenme kapasitesi sınırlıdır. Dolaylı öğrenme kapasitesi başkalarının deneyimlerinden bir şeyleri öğrenebilme potansiyelidir. Öz düzenleme kapasitesi düşüktür. Öz düzenlemede kendi davranışlarını planlama, programlama becerisi. Sembolleştirme potansiyeli yüksektir diyor. Sembolleştirme gözlemlediğiniz şeyi zihninizde şemalaştırmaktır. Burada biz Musa'nın birkaç denemede başarısız olunca pes ettiğini görüyoruz. Bu durumda onun öz yeterlik algısının yani başarılı olmaya yönelik inancının zayıf olduğuna işaret ediyor. Dolayısıyla bu durumda Musa ile ilgili hangi çıkarıma ulaşmak mümkün? Kesinlikle öz yeterlik algısı zayıftır çıkarımına ulaşmamız mümkün. Çünkü Musa başarılı olacağına dair düşük bir inanca sahip. Güçsüz, zayıf bir inanca sahip arkadaşlar, dikkat. 11. sorumuz geliyor. Şöyle bir soru demiş ki: İngilizce çalışan Özcan ısrar etmek anlamına gelen urg sözcüğünü kardeşim burger yememiz için ısrar etmekte şeklinde aklında tutmuştur. Bu durumda Özcan'ın aşağıdaki bellek destekleyici ipucu yöntemlerinden hangisini kullandığı söylenebilir. Bakalım, yabancı bir sözcüğün Türkçe'de ona benzeyen, ses olarak ona benzeyen bir sözcükle eşleştirilerek akılda tutulmasına anahtar sözcük yöntemi denir. Anahtar sözcük yönteminde yabancı bir kavramın, yabancı bir sözcüğün ses olarak ona benzeyen Türkçe bir sözcükle eşleştirilerek akılda tutulması esastır. Burada da bakın ne yapmış, bu sözcüğü almış, burgerin içindeki şu kısımla eşleştirmiş. İşte efendim Türkçesini de buraya yazmış. O zaman yabancı bir sözcüğü ses olarak ona benzeyen bir şeyle eşleştirerek akılda tutmuşsa bu kesinlikle anahtar sözcük yönteminin kullanımına işaret ediyor. Doğru cevabımız E seçeneği oluyor. Şimdi askı sözcük yöntemi neydi? Askı sözcük yöntemi rakamlarla ses olarak benzeyen sözcükler bulup bilgilerin bu sözcüklerle ilişkilendirilerek akılda tutulmasıydı. İlk harf yöntemi bilgilerin ilk harflerinden bir bütün bir şifre oluşturmaktı. Kafiye yöntemi bilgileri kafiyeli bir şekilde yazıp bir melodi eşliğinde akılda tutmak, yani bilgileri şarkılı türkülü hale getirmekti. Yerleşim yöntemi ise arkadaşlar bilgilerin bilinen bir mekana yerleştirilerek o mekanın özellikleriyle ilişkilendirilerek akılda tutulmasına işaret ediyordu. Ve gelsin artık son sorumuz arkadaşlar. 12. sorumuz diyor ki bir matematik problemini bütünsel olarak incelerken birden farklı bir bağlantıyı fark ederek çözmeyi başaran bir öğrencinin çözüme ulaşması süreci aşağıdakilerden hangisine örnek oluşturur diyor. Bir problemin belli bir inceleme düşünme sürecinden sonra problemi oluşturan unsurlar arasındaki bağlantıların fark edilmesi yoluyla birdenbire çözülmesine kavrayarak öğrenme denir. Burada da bak ne diyor? Bir bütünsel olarak incelerken birden farklı bir bağlantıyı fark ederek çözmeyi başarmış. Şöyle düşünün, bir işte geometri problemi düşün. Bakıyorum bakıyorum, şuradan bir dik çektim mi bitiriyorum işi diyorum bak. Birden bir bağlantı fark ediyorsun, çözüyorsun. Bu tür öğrenmeleri biz kavrayarak öğrenme deriz arkadaşlar. Dolayısıyla verilen durum buna bir örnektir. Derinlik algısı nedir? Uyarıcıları 3 boyutlu olarak algılamayı sağlayan özelliktir. Algıda değişmezlik, bildiğiniz tanıdığınız şeyleri farklı konumlarda görseniz bile hep bildiğiniz gibi algılamaktır. Konverjans, bir nesne bize doğru yaklaştığında görüntüyü netleştirmek için göz bebeklerimizin de birbirine doğru yaklaşması durumudur. Kodlama ise arkadaşlar bilgi işleme kuramına göre bilgilerin kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarılma sürecini ifade ediyor. Kısa süreli bellekteki bilginin uygun yapılar halinde uzun süreli belleğe yerleştirilmesini ifade ediyordu. Burada bir problemin belli bir inceleme sürecinden sonra birdenbire çözüldüğünden bahsedilmiş. Dolayısıyla bu durum Kavrayarak öğrenmeye örnek oluşturur. Cevabımız bu nedenle B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, böylelikle deneme sınavımızı tamamlıyoruz. Öğrenme psikolojisine dair bir deneme çözümü yaptık. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur arkadaşlar. Önümüzdeki hafta yine gelişim çözeceğiz. Bir hafta gelişim, bir hafta öğrenme çözerek bir süre gidelim bakalım diyorum arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta yine aynı gün aynı saatte görüşeceğiz. Gelişim psikolojisi denemesi çözümleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, iyi çalışmalar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.